Herkese merhaba. Son zamanlarda sosyal medya ve haberlerle sıklıkla duyduğumuz kene vakalarında ciddi oranda artışlar meydana gelmiş. Peki biz bunlardan doğal yöntemlerle nasıl korunabiliriz? Sizlere güzel bir solüsyon hazırladık. Bu solüsyon ile sizler de kenelerden ve sineklerden korunabilirsiniz. Peki ne yaptık? 100 ya da 200 ml büyüklüğündeki bir şişe içerisine içme suyumuzu ekliyoruz. Ve içerisine kenelerin en nefret ettiği kokular olan nane, karanfil ve lavanta yağlarından 10'ar damla ekliyoruz. Siz dilerseniz 12-13 damla da ekleyebilirsiniz. Peki ben biberiye yağını da ekledim. Neden? Çünkü biberiye yağının hem kokusunun çok güzel olması hem de cildi beslediği için, yani bunu cilde uygulayacağımız için biberiye yağını da ekleyebilirsiniz. Bu karışımı siz deniz kenarında, piknikte, balkonda, bahçenizde güvenle kullanabilirsiniz. Çocuklarınıza da uygulayabilirsiniz. Peki evlerimize nasıl korunabiliriz derseniz, bu spreyi evde de balkon girişlerinde, kapı girişlerinde ya da pencere kenarlarına sıkarak korunabilirsiniz. Daha etkili olmasını istiyorsanız bu yağları bir pamuğa damlatın ve pencere kenarlarına, kapı girişlerine koyabilirsiniz. Yani bu kokusundan hoşlanmadığı için keneler ve böcekler uzaklaşacaktır. Bu şekilde sizler de doğal yöntemlerle kenelerden ve böceklerden, sivrisineklerden korunabilirsiniz.